İmren Osman'a güvenerek her şeyi mahvetti. Burası Haçlı birliklerinin karargahı olacaktı. Şimdi Osman saldırırsa mezarımız olacak.
Korkmayın kardinal. Boşuna hazırlanmıyoruz. Osman saldırırsa ölür.
İmren tüm gücünü pazara toplamış. Baksanıza. Uzun mızraklı Bizans askerleri de burada. Girişleri iyice güçlendirmişler. Kapının üstünde uzun menzilli okçular bekler. Biz daha oraya varmadan hepimiz canımızdan oluruz.
Uç pazarı almak epey çetin olacak gibi görünür ha.
Durun hele. Biz daha son sözümüzü söylemedik.
Bir hareketlilik var.
İmren, Olcaytu'nun altınlarını tedbir amaçlı burada tutar. Elçiler de hala buradadır. Ama gitmek için hazırlanırlar. Elimizi çabuk tutmalıyız. Hadi.
Uç pazarı o sütü bozuk İmren'e bırakmayacağından adım gibi emindim ben. Allah'ına kurban. Hey maşallah.
Ana, babam gelmeden seninle konuşmak isteriz.
Pazarla ilgili mi?
Şimdi cenk vakti bunu konuşmak pek uygun değil ama beklemek bize anca zarar verir. Ana, biz Gonca ile bir karar verdik. Biz evlenmek isteriz. Gonca Hatun kayının gelin olmalı ana.
Bu işin sonunu bilirsiniz değil mi? Üstelik Gonca Candaroğlu'yla sözlüyken.
Evet Bala Hatun. Olacakları biliriz. Zor olacak ama biz kararlıyız.
Sizin de müsaadeniz olursa niyetimiz budur.
Vazifemiz biten de atamla da konuşacağım. Sen de yanımızda olursun ha ne?
Bala Hatun, Osman Bey ile Mehmet Bey gelir.
Haydi.
Ah, selamünaleyküm.
Aleykümselam bey.
Uç pazarda ahval nedir bala diyersin.
İmren önlemlerini arttırmış beyim. Ama bizim karşımızda direnemeyecekler inşallah.
Ah, yani vakit geldi dersin.
Geri durma Ganyomaz. İyi dinle.
Uç pazarı alacağız. Anlatasın.
Kapıyı güçlendirmişler beyim. Pazarın girişinde ve içinde ise sıra sıra engeller vardır. Engellerin ardındaysa askerler vardır.
Uç pazarın girişlerine destek atmışlar beyim. Tomruklarla da güçlendirmişler. Askerler duvar diplerinde sürekli devreye atarlar.
Türk gibi savunma yapar dersin. Ama biz onu Bizanslardan vuracağız.
Aklından ne geçer Osman Bey? Bize söylemediğin ne var?
Onları inandıklarıyla, tapındıklarıyla vuracağız. Cerkutay, altlara salık veresin.
Beyim. Buyurun Nur Bey.
Şimdi uç pazarı önden ve arkadan kuşatacağız. Bala Hatun, Alaaddin, Gonca ve Bacıyanlar. Sizler arka taraftan yavaşça sızmaya başlayacaksınız. Biz ne vakit önden saldırırsak sizler de saldırıya geçeceksiniz.
Buyurun Nur Bey'im.
Kardinal ve elçiler saldırdığımız vakit tezinden kaçmaya başlayacaklar. Gözünüzü dört açacaksınız. Tez avlayacağız onları. Gazamız mübarek ola. Haydi bakalım.